Esma Hanım, yeter ama artık. Size baka baka çocuk da ağlıyor. Helak oldu yavrum.
Kusura kalmayın da Nazan Hanım. Keşke siz de azıcık bir üzülseydiniz. Bir zil takıp oynamadığınız kaldı.
Sonradan olacağına baştan olsun. Herkes herkesin yüzünü görsün.
Ne varmış bizim yüzümüzde görücü? Ha, de hele bir bakın. Ne sustun? Deli oğlunuza kız vermişiz. Şükredeceğinize ne gördünüz de bakıp yüzümüze konuşayım.
Kırıcısınız.
Tamam Hatice Hanım, sakin ol. Senin yüzüne bakan ancak hoşluk, güzellik görür.
Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Otur yerine Kazım. Maşallah. İzzet ikramda kusur etmemişiz. Sohbetiniz yerinde.
E, sohbet etmeyip de ne yapacaktık? Halis ağa, senin gibi odamıza çekilip kestirecek durumumuz olmadı. E, dinlenebildin mi bari? Dizlerine derman geldi mi?
Beni yürümemden mi vurmaya kalkarsın Saffet Ağa? Hı? Ah, insanoğlu haddini bir bilse, bir laf söylemeden önce aynasına bir baksa da kendini görse.
Sen iyi bilirsin onu. Bir de kalkmış herkese akıl veriyor.
Hiç. Aa, bizi terk ettin, gittin ama elin boş döndün ha. Benim kızlarım nerede diyeyim ya?
Konuyla ilgili gizlilik kararı çıkartıldı. Ayrıca kaçırılma olayıyla ilgili de emniyete bilgi verildi. Havaalanları, otogarlar hepsi tutuldu. Kredi kartları iptal edildi ve banka hesapları izleniyor. Bu gece nerede saklandıklarını bilmiyoruz ama saklandıkları yerden çıktıklarında bulacağız inşallah.
Ee, Saffet Ağa, söyle bakalım, sen ne yaptın? Yoksa buraya baskın süsü verip yardım dilenmeye mi geldin sayalım?
E, söyle bakalım. Ne buldun, ne öğrendin?
Hiçbir şey. Hiçbir şey bulamadım dedi.
Niye bulamıyorsun ya?
Yalnızca çadır almışlar bir yerden. Artık ormana mı gidiyorlar, kamp yapmaya mı gidiyorlar, ne yapıyorlarsa.
İşte burası çocuklar.
Bütün geceyi burada tek mi geçireceğiz?
Evet, ağam böyle uygun gördü. Tamam mı? Hadi bakalım çocuklar. İyice kontrol ettin mi bölgeyi? Güvenli mi?
Merak etmeyin Latif Bey. Hem gece boyunca gizlice izleyeceğiz zaten.
Abi ben korkuyorum.
Korkma. Ben seni hiç yalnız bırakmam ki burada. Hem burası hiç korkunç değil ki. Çok eğlenceli.
Nasıl eğlenceli?
Bak, burada bize kimse karışamaz. İstersek koşarız, istersek zıplarız, istersek de bağırırız. Bak. Aa! Sen de bağır.
Dede! Duymuştur belki.
Ferit. Burası bizim gizli yerimiz olsun mu? Hayali krallığımız olur mesela. Hayali kahramanlarımız, hayali askerlerimiz. Çok güzel oyun oynarız burada. Olur mu?
Olur. Hem okuldan da kaçıp geliriz.
Geliriz. Ne zaman nereden kaçmak istesek buraya geliriz.
Anlaştık. Canım abim benim. İyi ki varsın.
Bırak tamam hadi. Hadi bırak.
Hayır bırakmam, bırakamam.
Aa, aa Ferit, Ferit yağmur yağıyor hadi gidelim.
Ferit canım abim benim.
Ferit yağmur yağıyor. Ferit ıslanıyoruz hadi gidelim.
Bırakmam, bırakamam.
Ferit hadi koş.
Neyin var senin?
Aklım Asuman'da kaldı. Evden çıkmaya kalkmasın şimdi o.
Yok artık daha neler. Git bir bak istersen.
Olur.
Ya daralayım, yemin edeyim daralayım Tarık. Gel hele gel. Ne duydun bana bir anlat. Bir hava alak sen oğlum.
Ya bu gece nasıl sabah olacak acaba?
Yani şimdiye kadar kötü bir haber gelmedi Gülgün anne. Kaçmışlar işte.
Nereye kadar kaçacaklar Asuman? Baksana bahçede silahlı adamlar. Bayağı oğlumun peşindeler. Kimsenin umrunda değil. Babasının bile.
Demeyin öyle. Eminim Orhan babam şu anda elinden gelen her şeyi yapıyordur.
Ha, emin ol. Ha, Fuat. Oğlum, var mı kardeşinden bir haber?
Hayır. Ama galiba nerede olduğunu biliyorum.
Ne demek nerede olduğunu biliyorum. Galibası mı olur bunun? Konuş.
Küçükken Latif Bey bizi kampa götürürdü.
Misafirlerimizin odaları hazır. Dileyen olursa istirahate çekilebilir.
Nazan Hanım, odanıza geçmek ister misiniz?
Ne dersin oğluşum? Geçelim mi odamıza? Merak etme. Ben bu gece seni yalnız bırakmam. Ha?
Sabah olunca Suna gelecekse uyuyalım.
Gelecek, gelecek.
Ne dersin Halis Ağa? Sabah olunca kızlar burada olacak mı? Yoksa bize sadece bu gece değil, itibarımızı geri alana kadar bütün geceler bize haram.
İtibar sonradan kazanılmışsa eğer böyle gider gelir. Siz alışıksınızdır. Sizi ilk tanıdığımız yıllarda ne itibarınız vardı ne de adınız.
Yeter ya yeter. Koca koca adamların birbirine laf yarıştırmasından sıkıldım ben. Latif Efendi bizim odaları göster. Esme sen de Kazım Ağa'ya bir bakıver. Hadi.
Buyurun.